Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün part ikiden devam ediyoruz. O zaman başlayalım. Şimdi evi gezmiştik hatırlıyorsunuz ki. Hatta birazcık da gizemli kutu bulmuştuk o partta. Ama alamamıştık bir tanesini. Ya da iki tanesini işte alamamıştık. Üç tanesini. Onları almaya deneyeceğim. Ve buraya gidiyor, tamam. Bir tane balık yakalamak istiyorum. Çünkü balık yakalarsam acaba yeni balıklar gelmiş midir? Ama fişlekten bakarsak o zaman. Neyse. Bu da çok da zor bir balık değilmiş zaten. Hep içinde duruyor çünkü. Tatlus çipirosu almışız. Neyse. Gene bulduk. Peki kaçma. Oh! Bilim insanıyla Nimda arkadaşlar yaslanıyor burada, güneşleniyor. Biz güneşlenmiyoruz da. Hatta biz daha tatile gitmiyoruz arkadaşlar ya. Kıskandık. Arkadaşlar havuza girmez olaydım ya. Havuzda karakterimiz çok yavaş çünkü. Baksanıza bayağı bir yavaş. Neyse. Küresel hedef. Demiştik zaten. Ana! Kardeşim gelmiş. Ne diyor bu? Sürekli antrenman yapacağım. Sürekli. En iyisi olacağız değil mi Kosmo? Şimdi savunmanı kullan. Ne olursa olsun hazırlıklı olmalıyız. Glitch bizi yine hazırlıksız yakalamamalı. Sadık dostlarımızı savaş için eğitmeliyiz. Şi- Hadi Şimşek, özel saldırını yap. Ha. Bir dakika. Bunlar burada duruyorsa kesinlikle şu Sadık Dost adasında bir şeyler oluyor. Neyse. Ona part üçte bakarız. Tabii ki de part üç olursa. Onu bilmiyorum pek ama part üç olur bence. Çünkü bayağı bir şey gelmiş. Gene Hank bulduk. Kanki kaçma. Acaba yeni araçlar gelmiş midir? Bakalım. Yeni araç gelmemiş. Kutuların yerlerini de göstereyim bu arada. Yani, yani ben kutuların yerlerini gösteriyorum. Bir de.
Evet arkadaşlar, Asel valla mis. Neyse arkadaşlar. Tekrar devam edelim. Asu o kadar fazla yazmış ki. yüz bin milyar mesaj atmış lan. Gerek yok o kadar. Neyse. Vay amına. Sen nesin öyle? Kaçma lan. Kaç. <laughs> Tom bu arada, Tom'u bu arada yakalayamıyoruz arkadaşlar. Neyse. Şimdi bu sokakları falan gezelim. Sokakları falan şöyle bakalım. Oo. Hop. Oğlum ne olmuş lan? Neyse durun arkadaşlar, ben bisiklete gideceğim. Arkadaşlar bunları yakalayalım ve puan kasalım. Arkadaşlar böyle sezonlarda falan bence bisiklet falan alın. Hızlı giden bir tane araç alın. Çünkü arkadaşlar böyle sezonlarda genelde puan kasmamız gerekiyor o yüzden. Ben bahar sezonunda bu bisikleti almıştım. Sizin de bir tane bisikletiniz varsa ya da motorunuz. Ama motor fazla hızlı olmuyor. Ya varsa birisinden kullanabilirsiniz. Dur arkadaşlar, şu duyurular kısmı nerede? İşte orada daha çok şey oluyor. Neler yeni? Tropik kamyonu gelmiş. Kıyafet paketi var. Talking Tom Dost yuvası en iyisi bu. Robot köpek balığı zırhı dört, dört Temmuz paketi. Kulüpler gelmiş. Arkadaşlar bak bakalım bir şeye işte. Sağlık dostlara.
Neyse. Nerede acaba bunun sabit dostları? Belki buradadır. Ya kırmızı başlıklı tilki çok tatlı bence. Çok tatlı. Ben çok tatlı bir hayvan kırmızı başlıklı tilki. Ben öyle düşünüyorum. Ve biz gittik. Uçtuk ya. Son moda dost yuvası alayım. Önceki partta almıştım ama kuluçkaya yatırmayı unutmuşum. Neyse işte. Bunları bir açalım. Açalım bakalım bundan ne çıkacak. Rengarenk koyun çıkmış. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar elmaslarımı sizlere harcıyorum. Gene çıktı. Me. Oğlum ses çok komik ya. Me falan diyor. Tekrardan alalım. Arkadaşlar bakın çok tatlış. Hadi tekrar alalım. Ay yanlışlıkla bunu almaya tıkladım ya. Son moda dost yuvası. Tekrardan aldık. Şimdi tekrardan açalım arkadaşlar. Bunları. Orada elmasım gitti ya. Moda pembesi aslan çıktı. Hadi bunu da açalım. Farklı bir şey çıksın bence. Gene çıktı. Ben bunları büyütüp binek yaparım arkadaşlar. Kesinlikle. O da pembesi aslanı var. Arkadaşlar bir kere de farklı bir şey çıksın diye tekrardan alıyorum. Tavus kuşu şafağı çıksın bence. Ben öyle istiyorum. Bunu da yapalım. Arkadaşlar ben bunlardan bir sürü alırım, sonra biriktiririm ve açarım.
İzin verilirse. Allah. Dur kaç tane oldu? Dört tane olmuş. Abicim bir kere de farklı bir şey çıkartsam. Neyse. Şimdi bir de yeni evler gelmiş mi? Ona bakalım. Sahil evi burada yedi yüz elli. Arkadaşlar P K X mantığı bence çok saçma. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün videodan da bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman Allah bir şey unuttuk, durun. Arkadaşlar hemen kapatmayın sakın. Dünyayı herkese açalım be. Şimdi şeyi unuttuk arkadaşlar. Arkadaşlar durun, kapatmayın. Şeyi unuttuk. Oyunu. Part birde oynayamamıştım özel sunucudayız diye. Şimdi oynayacağım. beş Star oynayacağız. Oynayalım. Ya neden ya? Özel dünya açtım. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün videolarına bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.